Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Gördünüz. Gördünüz, gördünüz. Gördünüz işte. Evet. Mega kutu, savaş kutusu ve yirmi taş hemen alalım. Savaş kutusundan zaten ümidimiz yok. Direkt kesin bundan da çıkmayacak. Çıksa da çıkmasa da YouTube'a atacağım bunu. Madalya len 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 len. Fıtı fıtı fıtı. beş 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 beş. Acaba bir kademe. Arkadaşlar bir kademe atlıyorum. Atladım. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.